Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinin kırk ve kırk birinci ayetlerinde Allah İsrailoğullarına şöyle der. Ey İsrailoğulları, yanınızdakini tasdik eden bu kitaba inanın. Bana verdiğiniz sözü yerine getirin ki ben de size verdiğim sözü yerine getireyim. Allahü Teala hem Tevrat'ta hem Kur'an-ı Kerim'de dininin tüm dünyaya yayılacağını açıkça bildiriyor. İsrailoğullarına da bu sözü verdiğini Cenab-ı Hak bildiriyor. O sözü yerine getirmesinin olmazsa olmaz şartı İsrailoğullarının kendisine verdiği yeni nebiye inanma görevi, yani Muhammed Aleyhisselam'a inanma görevi. Şimdi İsrailoğulları Müslüman olmadan dünya hakimiyetini kurmak istiyorlar. Onun için bu Kudüs ve çevresinde olayları başlattılar. Kendilerine haram olmasına rağmen faizle meşgul oluyorlar. Allahü Teala İsra suresinin dört ve devamı ayetlerinde İsrailoğullarına kendi kitaplarında bir şey yazdığını, iki kere hakimiyet kuracaklarını ve iki kere de mağlubiyet yaşayacaklarını söylüyor. Birincisi Babil sürgünüyle gerçekleşmiş. İkincisinde de diyor hem nüfusunuz artacak, hem askeri gücünüz artacak, hem de maddi imkanlarınız çok genişleyecek. İkincisinin vakti geldiğinde bu İsrailoğullarının yeryüzündeki hakimiyetleri yerle bir olacak ve her şeylerini kaybedecekler. Ben şahsen artık ikincinin vaktinin geldiği kanaatindeyim. Çünkü bunlar yeryüzünde her türlü bozgunculuğu, her türlü yanlışı yaptılar. Gazze'de kendi baskıları altında tutmuş oldukları o kişilere her türlü yanlışlığı yapıyorlar. Allahü Teala bunu asla cezasız bırakmaz.